Merhaba tarot severler, öğrencilerim ya da potansiyel arkadaşlar ya da tarot okuyucusu olup da ekstra bilgiler almak isteyenler. Bugünün konusu e, tarot açılımı yaparken kullandığımız kart sayısı önemlidir arkadaşlar. Mesela kart sayısı ne kadar fazlaysa soruyla ilgili, konuyla ilgili yanıtlar da o kadar ayrıntılı olur. Tek kart asla kullanmayız. Tarotta tek kart çekilmez. Rune'de yaparız onu. Üç kartı bile biz kullanmıyoruz aslına bakarsanız. Üç kart tarotu. Ee, açıkçası benim ekolümdeki öğrenci arkadaşlar e, her soruya ya da her konuya göre bir açılım çeşidi kullanıyoruz biz. E, danışanın konusu ya da sorusu neyse, örneğin kariyerle mi ilgili bir sorusu ya da konusu var. Kariyerle ilgili bir açılım yaparız. İlişkiyle mi ilgili? İlişkiyle ilgili yaparız. E, işte ya da genel bir açılım mı istiyor? Genel bir açılıma uygun açılım türü kullanırız. Onun için biz öyle rastgele kartlar çekip e, işte üç kart beş kart açmayı doğru bulmuyoruz. Doğru sonuçta alınmıyor zaten açıkçası. Bugün bu konuda bir ikaz vermek istedim. Doğru kişi, e, sorulara doğru açılımları seçip kullanın lütfen. Görüşmek üzere.